Kim İslam'dan başka bir din ararsa o din ondan kabul edilmeyecek. İslam'dan başka bir din ararsa o din ondan kabul edilmeyecek. Yani kim demokrasi, laiklik, kemalizm, apoizm, sosyalizm, komünizm batıl olan, beşer olan, temelinde hevanın ve aklın olduğu sistemlerin arayışına girerse, dünyada bunlarla yaşarsa Allah bunu onlardan kabul etmeyecek. Ve huve fil ahireti minel hasirin. Ve onlar ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Allah Azze ve Celle insanlara uymaları için bir şeriat indirmiştir kardeşler. ثُمَّ جَعَلْنَاكَ عَلَى شَرِيعَةٍ مِنَ الْاَمْرِ فَاتَّبِعْهَا وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Allah peygamberine söylüyor. Sonra seni ilahi emre dayalı bir şeriat üzere kıldık. Sen bu şeriata uy ey Muhammed. Sakın bilmeyenlerin hevalarına ve arzularına uyma diyor Allah Subhanahu ve Teala.